Merhaba millet, Unal Yapim olarak yeni bir Paladins videosu ile karşınızdayım. Yeni çıkan Hero Lex'i sonunda seçebildiğim, ee, bayağı zorlanıyoruz test serverlarında abi seçebilmek için. Herkes çünkü akınla alıyor ve ben seçtiğim zaman adamlar ee, oyuna girmiyor nedense. Şimdi yine öyle bir sıkıntı inşallah çıkmadan oyuna gireriz. Şöyle bir şey var, karakteri iyice inceledim abi. Sağ sol tıklamaları normal bildiğim diğer önceki videoda anlattığım gibi. Karakter birazcık Reaper'a benzemiş Overwatch'taki ve e, asıl o şeydeki LoL'deki Lucian karakteri birebir abi bu diyebilirim sizler için. Atak güçleri de hatta birbirine benziyor yakından oynarsanız karakterle. Q yeteneğini çok beğendim. Q yeteneği birine kilitleniyor. Sağ tıklamasıyla da içindeki mermilerin hepsini boşaltmaya başlıyor. O kilitlendiği kişiye takır takır tarıyor yani bildiğiniz. Ee, Shift'i kayıyor abi. Shift'i demeyeyim de diğer tuşu E'ydi herhalde. E ile de kayıyor. Şimdi onları oyun açılsın daha iyi anlatırım. Ultisi ise böyle bir alan hasarı yaratıyor. İki silahını böyle tutarak tak diye vuruyor. Ultisini pek beğenmedim çünkü fazla can götürmüyor ama adamların kafasından vurursanız manyak can götürüyor. dokuz yüzlerde falan götürüyor.
Eventually, the things in life that gave you pause mean nothing.
Normalde yedi yüz altı yüz falan vuruyorsunuz. Ee, muharebe karşısında kullanırken iki saniyeliğine yüzde yirmi beş saldırı hızı kazan.
Time becomes your friend.
Bunu almayacağım, şunu alacağım. yüzde kırk beş. Saldırı yaparken herhalde bu şeyi yapıyor abi anladığım kadarıyla. E, atak sağlıyor. Ve bunda kesinlikle Kronos alın abi. Kronos almak F'i çok kullanacağınız anlamına gelir ama F'ten düşme yapmadı Kronos şu anda.
Another is a good world.
Belki ilerleyen zamanda yapar. Şöyle kayabiliyoruz. F'in kayma gücünü kullanabiliyorsunuz. Sağ tıklamada şöyle göstereyim. Mermileri boşaltıyor. Q'da birine kilitleniyor. Kilitlendi mesela. Bir tane adamımıza tabii ki. O adam, dur göstereyim neymiş abi tam o e, altmış birim içerisinde ise loss olsa da bile onu hissedebilirsin diyor. beş katletme serisine sahip olursa diyor. Ya karakter bir nevi yardımcı. Gidiyoruz şimdi beraber. Tabii biz biraz arkadan vurmamız gerekiyor. Ne kadar saldırı da olsak. Tam tutturamayabilirsiniz. Niye vurdum ama. Tek gelin lan. Oğlum niye tek gelmiyorsunuz? İki kişi geldiler. Karakter dışarıdan saldırıyor. Miv olmasa tek başıma alırdım adamı.
First blood is mine.
Bizde Torvald iyi oyalıyor.
I have judged
Ah abi nasıl böyle bir şey olabilir ya? Miv var ya sıkıntı. İlk oynayışım ama berbat oynuyorum karakterle. Birazcık elimin alışması lazım. Baksana Miv direkt geliyor bana çakıyor. İki atışta falan öldürüyor. Buna liman alsam daha mantıklı olacak. Karakteri yavaştan tanıyoruz. La yine mi iki kişi geldiniz ya? Of of.
It's fleeting.
Bir daha soldan gitmeyeceğim abi. Sağ taraftan gideceğim. Bunlar iki kişi gitti mi beni öldürüyorlar.
I have judged this world.
Overtime.
Çakal ya, takır takır var ya, öldürüyor.
Stop the payload.
Hedefi kaybetmişiz abi. Orta alana bir bakayım ne durumda.
Enemy fire!
Can olarak bakarsanız çok iyi götürüyor. Ama işte adamlara birazcık daha normal saldırı yapmam lazım. Dol bebeğim, dol bebeğim, dol bebeğim.
I am healed.
Yılanı yediğim.
Keep running.
Lan bayılttılar. Oha, hepsi girdi, şey yaptı. Abi çok sıkıntı oluyor ya. Herifleri neredeyse kovalıyordum. Hiç vuramadım, adam öldüremedim. Şuna bak.
Give them hell!
Karşı takım biraz sağlam geldi açıkçası bakacak olursak. İkinci bölümde inşallah daha iyi bir maç çıkartırım.
Enemy fire! No one escapes the law. I have judged of this world.
Ya of of. Abi karakterle oynatmıyorlar ya, şuna bak.
I will pass judgment.
Var ya oradaki Meldamba bir ölse kurtulacağız da Meldamba filan hiç ölmüyor.
So, this is fair.
Biraz canımı dolduracağım. İlerletmeyeceğim.
Firing on me!
Güzel. Sağlam bir hareket yaptık orada. Ya canı çok hızlı düşüyor, onu söyleyeyim. Ee, kesinlikle şey yapmamız lazım.
Thirty seconds remaining.
Yeni güncellemeyle artık şurası böyle yanmaya başladı. Defans noktası göremeyenler için görsün diye bir nevi.
Fifteen seconds remaining.
Aa, zaten tek canım vardı ya. Ultisini göstereyim şimdi de. Karşıdakinden iyi oynuyorum ama. Birebir de alırım abi de adamlar çok sağlam geldi.
Fifteen seconds remaining. Four, three,
Lan ne oluyor? Şuna bak.
We can't stay here.
It's not my
<laughs> Lucian.
Abi şu an mükemmel saldırmam lazım. Kim diyor sorry diye. Sorry, I'm doing really bad. Androxus. Şunun bir B'sine bakayım abi.
Point spawning in fifteen seconds.
<laughs> Çok iyiymiş ha. Hareketi iyi. Karakterle birazcık elim alışırsa oynayabileceğimi düşünüyorum ama normalde zormuş açıkçası. Liman almam lazım.
Is a product of mind.
Short'a tıkın tutturdunuz mu kolay. Yani bir nevi Androxus gibi abi.
Two, one, no. My snake likes the you. Greatest.
Ama çevre birimi saldırmamız lazım. İnşallah ben de birileri gelir şuradan alırız abi.
Enemy fire! I have judged this world.
Ah, ne oldu? Sağ tıkladı herhalde. Adam iyi vurdu ha.
Firing on me!
Aynen sağ tıkladı artık Allah ne verdiyse modu.
Move quickly.
altı yüz şeyim oldu mu daha iyi oynayacağıma inanıyorum. Beyinden. Ulti kullanma vakti geldi mi sizce? Abi bu adamlar niye durmuyor burada?
No.
İnşallah tek başıma cortlamam.
Well done!
Güzel Androxus. Good game.
There's some fight in you, huh?
Ben yukarı çıkamıyorum hacı. Alıyor lan.
I have judged this world.
Ah, F'le kaçacaktım ya. Oğlum herif gidiyor geliyor beni buluyor ha. O kadar bak canları az. Kaçıyor normalde şu anda. Kaçarken de ateş ediyor, helal olsun.
Escort the payload.
Hedefi ele geçirdik. Evet, bu el iyi oynamaya başladık.
Can't stay here.
Ultiyi kullanmadım tabi haliyle. Abi liman şart. Bu karakterde öncelikli liman almanız lazım. Jortluyormuş harbiden. Kronos falan değil. Kronos can düşürmedi. Beklediğim vermedi abi. O bekleme saniyesini birazcık daha düşürecek zannettim.
Enemy killing spree.
Şimdi şurada ultiyi atayım görün.
No one escapes the law. Double kill.
Bu. Yavaşlatıyor.
Triple kill.
Ama yakından manyak hasar veriyorum.
The gods.
They're firing on me. Group up. I have judged this world.
Of. Yendi ya. İlk gören kazanıyor abi. Normalde bak canı düşüktü.
Time.
Öldürebilecek seviyedeydim, öldüremedim. Daha dibine gireceğim. Ya biraz sabırlı olun. Tek tek vurunca daha mantıklı oluyor kafasından. Aynı McCree tarzı düşünüyorum ben bu karakteri. Öyle şey değil.
No one escapes the law.
Aa, cana bak cana. Abi niye ölmedi bu kız? Balık ya. Orada ben yandım.
Careful. I
Balığın önde gideni ya. Dur abi, pro oturuş şeklimizi yapalım.
the gods.
Allah Allah, herif ölmüyor ya.
All time.
Ha, Efe geriye kaydıramıyormuşuz, o kötü oldu. Ulan Androxus'u öldür şey öldürürdüm aslında da. Rakısı.
I have judged this world.
Herifin önüne denk geldik. Daha iyi vurdu. Bunun pek ultisini abi ben sevmedim. Yavaşlatması bir yandan iyi, bir yandan kötü diyebileceğim tarzda.
Fifteen seconds remaining.
Lasta la vista bebek.
Eight, seven, six, five, four, three, two.
Ölüyorum.
Overtime.
It's not my fault.
I am healed.
Öldüm artık. Abi bir healer ya. Link olsa bu karakter çok iyi olur ha. Meldamba'nın birazcık abi şeyi e, heal olayı sıkıntı.
Judge.
Vallahi gidiyoruz ama iki olabileceğimizi hiç zannetmiyorum. Kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Yani üç olacağız orası.
No one escapes the law. Enemy double. Thank you, healer. Enemy triple.
Ah be! Tek kalmışım orada.
Overtime.
Takımda bizde bir şey yok ya sanki. Böyle support abi birazcık daha iyi olsa sanki düzgün oynayacağız gibime geliyor. Limanı iyicene güçlendirdim abi. Healer'da çünkü e, adam da yetişemiyor. Haklı. Meldan bağlamış. Yapacak bir şey yok. Ama karakter hoşumuza gitti. Umarım sizin de gitmiştir. Şöyle bir kayalım. Kayma iyi yapıyor ha. Mesafe bak çok iyi. Gördünüz mü? Buradan oraya kadar kayıyor ve kayarken ateş edebiliyoruz.
Point spawning in fifteen seconds.
Yani birazcık daha ileri doğru kaydığı zaman ateş ediyoruz. Olabildiğince abi sabit bekleyin. Elim alışmaya başladı yavaştan.
Three, two, one. Enemy fire!
Gelin lan, ne oldu? Teke tekte kafalarını sıkarım abi. İlk vuran ben oldum ama şu yanına bir gitsin. Ben ona soracağım o zaman. Bu ne la, kaç kişi geldi?
Thank you, healer.
Enemy killing spree. Time.
La nereye kaçtın?
Enemy killing spree. No overtime.
Hasta la vista baby.
Firing on me. Escort the payload.
Biraz canlanmam lazım. Şurada bekleyeyim. Şu an bak daha iyi oynamaya başladım. El yavaştan alıştım abi. Zıpla kız sağa doğru.
It's not my
No one escapes the law. It begins.
Aa, tek gelin lan, tek gelin yiyorsa. İki kişi yemedi. Kronos alacağım.
Won't hold forever.
Aa, Q'su abi bana bir nevi para kazandırıyor. Onu belirteyim. yetmiş beş.
On my way.
There's the fucking raptor.
They're firing on me. I am healed. Killing. We do this together.
Oh shit. Kayarken diğer vur, diğeri vurdu.
Enemy rampage.
üç üç olacak gibiyiz. Ama abi ilerleteceğim ya. Geliyorum. Torvald. Torvald'la ikimiz takım çalışsak.
Time is fleeting.
Hasta la vista baby.
Careful, I fight back.
Enemy fire.
La yeter ya, çok yandım ya. Meldamba.
Thank you, healer. Thirty seconds. Well done.
It's not my all.
Tamamdır, bizde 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 bizde.
But ha.
No one, no one is the law.
Çık çık çık.
I have
Herif direkt bana ateş ediyor. Anam tanrım, Ruckus oradan gelmiş. Elimizden gelenin en iyisini yaptık abi. Çok iyiydi. Adamın yavaşlatmasını yalnız beğenmedim sağ tıkla. Karşıdaki iyi oynamış. Abi karşının Ruckus'ı ve Meldamba'sı gerçekten düzgündü. O yüzden iyi toparladılar.
overtime.
No one escapes the law.
Baksana abi, herifi takır takır bu vurmuş ha. Bak bak kimse görmüyor onu ha. <laughs> Halbuki e, Torvald buna yapışsa büyük ihtimalle çok hızlı öldürür. Ben size onu söyleyeyim. Shift'e falan kaçması hikaye. Adam gerçekten sağlam öldürür. Güzel hareket yapmış. Helal olsun, tebrik ediyoruz. Bakalım bundan sonraki bölümde aynı şekilde oynayabilecek miyim? E, çevre katletmelerinde bir birinci olmuşum. yirmi kişi öldürmüşüm abi. E, karşı bizdeki abi şey daha fazla öldürmüş. Olaya bak. E, neydi? Androxus daha az öldürmüş. Bizim çevre birimciler böyle çevreden gidip sağlam vurmamız lazım ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım tekrar oynayalım. Bu arada gençler ben bunu test serverında oynuyorum. Daha önceden belirtmiştim. Test serverında ama şöyle bir sıkıntısı var. Normal oyuna etki yapıyor. O yüzden yüklemenizi önermiyorum. Siz normal seyrinde ilerleyin Paladins'in. Çünkü test serverına zaten çok kişi girmiyor. Girenler de problem yaşıyor, öyle diyeyim. Çünkü ben ilk oynayamadım mesela. Gece yarısında yayınlandı iki civarında filan karakter ama ben ta geldi iki üç gün sonra atmak zorunda kaldım. Problem oldu. Burada en son kim seçerse o zaten alıyor. Adam o yüzden bekliyor büyük ihtimalle. Herkes abi bu dertte. Artık uyandı millet. Seçecek büyük ihtimalle, yoksa giremeyecek.
Select your champion.
Yeah bebeğim. Adam kazayla Androxus'a tıkladı herhalde. Yoksa alamazdım. Birinci seviyeye daha yeni ulaştırdım. İnşallah herkes seçer de Kalas Değirmeni'nde güzel bir oyun çıkarırım. Ee, bu karakter aslında bakacak olursak abi McCree'nin atakları gibi vuruyor. Yani şey gibi değil. Ee, Overwatch'taki... Ne oldu be? Allah Allah, adamlar oyundan çıktı ya. Bak en sinir olduğum şey. Karakteri seçiyorum hemen çıkıyorlar. Bu çok oluyor. Of, ceza da vermiyor. Keşke şöyle bir dört dakika beş dakika ceza verseler de akılları başlarına gelse. Eğer başka karakter çıkarsa ben de videoyu bitireceğim. Yapacak bir şey yok çünkü. Olmadı ikinci bir bölüm oynar, onu da üzerine katarım diye düşünüyorum. Şimdilik ya. Ha bir de şu anda karakteri şöyle tanıtalım.
Lex.
Şampiyonlar listesinde abi. Kafa bandı. Kafa bandı mavi normalde, onu kırmızı, yeşil yapabiliyoruz. Daha gerçi değiştirmedi de onu herhalde promosyonla alıyoruz. Diğerleri normal alınabiliyor. Biraz bekleyeyim abi. Burayı nasıl işaretledim derseniz tükürdüm kağıdı bildiğin yapıştırdım abi. Orada duruyor şu anda. Seçer seçmez hemen ona basıyorum. En son kim seçerse onda oluyor. Son ikide de gör, olduğunu ilk defa gördüm ama normalde sonuncu kimse o direkt seçer. Adam herhalde kazayla McCree'yi seçti. Pardon McCree diyorum şeyi. E, Androx'u seçti. O yüzden cortladı. Tam ucundayken
Select a champion.
adam aldı. Abi sen var ya tam bir çakalsın ya. Yemin ediyorum beni bekledi pes etmemi. Ben pes ettiğim için bu sefer e, yapacak bir şey yok abi. Videoyu burada bitireyim. Eğer ikinci bölüm gelirse devamını getiririm. Yoksa seçmem büyük ihtimalle. Bakalım ne olacak.
Aa süper süper. Adamlardan hiçbiri seçmedi abi. Bitirmek zorunda da kalmadım. Güzel oldu. Bir dondum kaldım böyle ne oluyor diye. Yani test serverına girdiniz mi bu problemleri çok yaşarsınız. En az ben böyle bir beş dakika beklediğimi bilirim. Seçtiğim zaman benim istediğim olmuyor. Onlar seçtiği zaman adamlar löpür löpür giriyorduk valla. Ya girip de oynayalım Allah aşkına. Hep aynı adamlarla mı sıkıntıya giriyoruz?
Choose your champion.
Lex.
Tamam seçebildim Allah'a şükür. Allah aşkına seçin, gözünü seveyim ya. Hadi ya. Seçin de girelim. Oh seçiyor gibiler. Abi kıyafetleri böyle rengarenk. Yeşili var. Kırmızısı var. Büyük ihtimalle ben kırmızıyı seçerim ama kırmızı çok belli olabilir. Ee, ama gösterişli de duruyor. O yüzden kırmızıyı orijinale geldikten sonra seçeceğim. Şimdi burada kıyafeti almam. Para çünkü boşa gidebiliyor. Abi bir tane tank alsaydınız. Oha, oha Ying olursa süper. Allah süper. Ying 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 Ying. Ying.
Customize your champion.
Lan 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 abi kesin yenildik.
Prepare for battle.
Kesin kesin yenildik. Yok böyle bir şey. Heriflerde Meldamba da var, Grok da var abi. Efsane, yenildik. Kesinlikle yenildik. Yenme gibi ihtimalimiz yok. Yine mi o yılan, pislik yılan plajı geldi? Abi hiç sevmiyorum şu haritayı ya. Dönüp dolanıp bu haritaya gelmesinden nefret ettim. Ah ah.
Eventually, the things in life that gave you pause mean nothing. Time becomes your friend.
Bu herhalde damage, yüzde kırk damage vurduğunda e, altmış beş health yükseltiyor diye tahmin ediyorum. Öyle bir şeydir. Kronos'ta kesinlikle limana alacağım. Karşı taraf olmadığı için problem. E, ardından da yaşam sökmeye alırım büyük ihtimalle. Döndür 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 döndür. Oo. Tamam abi. Eğer şey e, Grok vuruşlarında otuz tane e, otuz bana şey kazandırıyor yani.
The battle is about to begin.
Ne denir? Hmm, oyun parası kazandırıyor.
Hello.
Sağlam vurursa. Ki Grok'tan abi beklemem ben bunu.
Godspeed. Have fun.
Hemen değiştireceğim. Kinesa'yı alacağım. Kinesa daha iyi vuruyor.
One. Five.
Alt alta kayacağım. Sağ tıklama çok tehlikeli ya. Hızlı vuruyor ama çok yavaş vuruyor.
One.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim.
Battle has begun.
Elindeki silahlara bak havada ne... Allah la la la. Böyle bir hatayı en fazla acemilikte yapardık. Grok filan ortada duracak. Ben onları arkadan vurmam lazım. Şu herifle beraber giderken.
Enemy fire!
Kim çakıyor la?
Enemy has drawn first blood.
Oğlum. Drogos sağdan gelmiş.
Well done.
Yes baby, yes baby. Şu cana bak. Alıyoruz lan. Hayret ha. Şurada durayım da birazcık saklanayım. Androxus bir yerden sıkıyor ama haydi hayırlısı.
Enemy killing.
Oha ya. Abi Androxus'tan bu karakterin pek bir farkı kayması filan. Ama bence Androxus burada daha sağlam olur. Çünkü şarjörünü hızlı değiştirebiliyor. Ben de marifetli el alabilirim aslında. Ama alamıyoruz tabii şu anda. Marifetli el bunda da işe yarar. İkinci bölümde de liman ve marifetli el üstüne gidelim. Kinessa çok iyi oynuyor bizdeki. Androxus onu vuramadığı için birazcık ön, ön planda. La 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 herif geliyor. Bak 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 Drogus'a bak. Oha ya. Androxus çok çok iyi abi. Herif pro oynuyor.
Stop the payload.
Hedef kaybettik. Abi Androxus yüzünden oldu. Adam çok çok iyi oynuyor. Karşının Androxus'u pro.
They're firing on me. We do this together.
Benim biraz dolmam lazım.
I seek refuge.
Şurada duracağım. Ateş etmeyeyim. Bizden biri mi ulti açtı yoksa onlardan bilmiyorum ama. Oo. Süper abi. Bak kırk beş tane hemen bana kattı.
Enemy fire.
La niye ben burada tekim de diğerleri gelmiyor?
I have just.
Ya şu yemin ediyorum tekken çok sıkıntı ha. Marifetli eli deneyelim. Va Kinessa'ya helal olsun. Elinden gelenin en iyisini yapıyor. Kaç kızım. Aa kaçamadı. Kaçarsa kurtulurdu da. Kaçma yapamadı.
Enemy rampage.
Baba baba nereden ateş ediyor? Sniper'ın kibar hali diyebilirim bu karakter için.
They're firing on me.
La sen yaşıyor muydun lan? Adam bile ilk kez görüyorum ha.
All time is fleeting.
Oo shit. Ya Grock'u gördüm arkadan birinin ateş ettiğini ama hızlıcana kayayım dedim. Şansa bak ya.
I have judged
Ulan sağdan pıt diye elektriği vurdu ha. yirmi üç saniye var, ilerlettirmeyiz abi her türlü. Ultiyi bir kere daha çakacağım.
fifteen seconds remaining.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Yalnız androxus ne zamandan beri ulti kullanmıyor ha. Problem olabilir. Süperiz süperiz. Vallahi helal olsun ha. Bir marifetli eli deneyeyim. Yeniden doldurma hızına etkisi olmuş mu? Pek olmamış açıkçası. Yok, pek olmamış abi. Şöyle F'le kayınca şarjı. Şöyle bir şey var e, kartlarda. F'i kullandıktan sonra e, bir tane mermi hakkı sizlere veriyor. Onu kullanabilirsiniz. Onu dörde falan çıkarırsanız daha iyi. Şöyle mesela iki üç vurdunuz. F'e bastınız hemen tak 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 tekrardan devam edebilirsiniz. Onu belirteyim. Kartlar seçeneklerinde bulunuyor.
Fifteen seconds.
Şu, şu Q'yu değiştir abi. Oo, Drogos. Tamam, Drogos'dan çok iyi para gelir bize de. Allah razı olsun. Hatta alayım ya. Yaşam sökme değil de ölüm şifası alacağım. Aa, ne oldu? Oyun takıldı. Aa, oyundan çıktı bir kişi ya. Vay anasını. Deneme server olduğu için abi. Neyse, elimizden geleni yaptık. Karakteri görmüş olduğunuz hiç yoktansa bu videoyu bitireyim artık burada, kusura bakmayın böyle kaldı ama bundan sonraki bölümde yine bu karakterle oynayacağım. Merak etmeyin. Sadece deneme oyunu olmuş olsun. Ee, başka videolarla karşınızda olacağım. Bu videoyu e, beğenip abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere.